altmış kilo vermişti. Yeşim Ceren Bozoğlu'ndan mayolu paylaşım. O Hayat Benim dizisindeki rolü için kilo alan Yeşim Ceren Bozoğlu, yapımın final yapmasının ardından mide küçültme ameliyatı olmuştu. Diyet de uygulayarak altmış kilo veren ünlü oyuncu tatil sezonunu açtı. Doktorlar ve O Hayat Benim dizilerinde kilolu halleriyle hatırlanan Yeşim Ceren Bozoğlu, verdiği kilolar ve yeni imajıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Mide küçültme ameliyatıyla fazla kilolarından kurtulmayı başaran kırk altı yaşındaki oyuncu, Instagram hesabından paylaştığı fotoğraflarla dikkatleri üzerine çekiyor. Kilo verdikten sonra bambaşka bir görüntüye kavuşan Yeşim Ceren Bozoğlu, eski halinden eser kalmayan haliyle bir kez daha sosyal medyada gündem olmayı başardı. iki bin on yedi yılında mide küçültme ameliyatı olan ve sonrasında sıkı diyet uygulayarak iki yılda altmış kilo veren Yeşim Ceren Bozoğlu'nun pozlarına beğeni yağıyor. Yeşim Ceren Bozoğlu son olarak mayolu bir pozunu Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Ünlü oyuncunun fit görüntüsü dikkat çekti. Tam kapanma öncesi tatile çıkan oyuncu bisiklet üstünde verdiği poza bugünlerde en çok kendime, sonra dostlara hiç durmadan söylüyorum. Seni seviyorum notunu yazmıştı. Bir daha rol için asla kilo almam diyor. Yeşim Ceren Bozoğlu, kiloların bir kısmını canlandırdığım rol için almıştım. Sonra sağlığım bozuldu, vermekte zorlandım. Bir daha kimse bana rol için kilo aldıramaz şeklinde açıklama yapmıştı. Bir dönem yüz on kiloya kadar çıkan kırk altı yaşındaki oyuncu Yeşim Ceren Bozoğlu'nun mide küçültme ameliyatı ve spor yapmaya başlamadan önceki hali.